Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için şöyle güzel model çalışmaları hazırladım. Şu şekilde farklı kalınlıkta iplerle, bu biraz daha ince bir ip, şu da kalın bir ipimiz. Bu modelle etol yapabilirsiniz, şal yapabilirsiniz. Yeleklere çok güzel olur, gelin yeleklerine. Şöyle gördüğünüz gibi burası yelpaze şeklinde ve üstünde fıstığı olan bir model. Ben dediğim gibi iki farklı yünle evde denedim. Şimdi de sizlerle angora iple aynı modeli çıkartacağım. İpimi alıyorum. Yani zincirin uzunluğu nasıl diyeyim size? Yani yapacağınız modelin uzunluğuna göre olsun. Ben şimdi model çıkartmak için sizler için şöyle küçük bir zincir çekip başlayacağım. 40 tane bir zincir çektim ben şöyle. 40 zincir çektikten sonra ipimi doladım tığıma. 1, 2, 3. zincirin içine bir tane ikili trabzan yapıyorum. İkili trabzanımı yaptım. Hemen yanındaki zincirimin içine tekrar böyle ikili trabzan yaptım. 2 tane oldu. 3 oldu ve 4. Baştaki zincirde sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane burada ikili trabzanım oldu zincirle birlikte. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, bir dakika tığım dolaştı. Kaç çektim? 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. 6 tane zincirimi çektikten sonra bu baştan 1, 2, 3. zincirimin içine şöyle 3. zincirimin içine sık iğne ile batıyorum.
Tekrar 1 ve 2 zincir çektim. İpimi doladım. Aynı bu yandan zincirimin yanından devam ediyorum. Aralık vermiyoruz. Hiç ara yok burada. 1 2 şöyle 3 4 5. 5 tane ikili trabzan yine yaptım. Burada şimdi size şu köşeyi yapıyorum. Bakın şurayı yapacağız şimdi. Modelimizin uçları böyle çıkıntılı olsun diye şuradayız. Burada ipimi doladım. Zincir çekmiyorum. 1, 2, 3 zincir atlıyorum. 4. zincirime ikili trabzan yapacağım. Bu şekilde. Arada zincir çekmiyorum. Buraya da yine aynı sıra sıra dibi dibine ikili trabzan 5 tane. 2 3 4 ve 5. Şöyle zikzak bir görüntü oluşacak. Şimdi burada 1 2 3 4 5 6 tane zincirimi yine çektim. 1 2 alttan bak alttan sayıyorum. 1 2 üçüncünün içine sık iğne ile batıyorum. Burada böyle pırpır oluşturuyorum. 2 tane zincir yine aynı devam ediyoruz kaldığımız yerden. 1 2 3 4 ve 5 tane çektim. Şöyle arkadaşlar. Görüntümüz bakın bu şekilde oluyor. Şimdi yine şuradayım. Şurayı yapıyoruz. Burada zincir çekmiyorduk. İpimi tığıma doladım. Hemen buradan 1 2 3 4. zinciri atlıyorum. Ve buraya 1 2 3 4 5 tane ikili trabzanumu yaptım.
Şimdi yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirimi çektim. Baştan ilk birinciden 1, 2, 3. zincirimin içine bir tane buraya pırpır oluşturuyorum. Yine 2 zincir çektim. Hemen dibinden kaldığımız sıradaki zincire yanındaki oradan devam ederek 5 tane ikili trabzan. 2, 3, 4 ve 5. Bize bu kadar yeterli modelimizi anlatmam için. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Dönüyorum. Modelimi çevirdim. Bu yaptığım bakın şu ikili pırpırlı yerlerin iki tane zincirin içine yine 1, 2, 3, 4 ve 5 tane ikili trabzan yaptım. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. 1, 2, 3.'ye yine battım. Buraya yine bir pırpır oluşturdum şöyle. 2 zincir çektim. İpimi dolayıp hemen bak bu başı yaptığım battığımız pırpırlar vardı ya, onun hemen yanındaki zincirin içine 5 tane ikili trabzan gene yapıyorum. 3, 4 ve 5. Burası bu şekil. Şöyle. Şimdi geldik şuraya geldik. Bak şurayı anlatacağım. Şuradayız. Zincir çekmiyorum burada. İpimi doluyorum. Her trabzanın tepesinden bir çekiyorum. Bakın ip tığımda kalacak. Hepsini tığımda topluyorum. 2, 3, 4. Bakın tığımda topluyorum. Hiçbirini çekmiyorum. 5. 5 bu taraf, 5 de bu tarafta. 10 tane toplama yapacağız. 6, 7, 8, 9 ve 10. Şöyle hepsini birden tığımdan topladım ve sabitledim. Bakın böyle. Şu şekilde.
Şimdi burada topladım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığıma gene doladım. 1, 2, 3 ve 4. Bunun hepsini topluyorum. Buraya bir tane liflerde yaptığımız gibi bir fıstık oluşturdum. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Fıstığı yaptığım yerin dibine sık iğne ile sabitliyorum. Şu şekilde. Bakın oluştu. Şimdi yine ipimi doladım tığıma. Hemen yandaki bakın şuraya. Buraya geçiş yaptım. Buraya ne yapıyorduk? 1, 5 tane ikili trabzan. 2, 3, 4 ve 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirimi yine çektim. 1, 2, 3. zincirin içine sık iğne ile batıyorum. 1, 2 zincir. Hemen bakın pırpırın yanındaki zincirimin içine 5 tane yine ikili trabzan. 3, 4 ve 5. Modeli ilk oturtururken evet biraz zorlanma olabiliyor. Ama inanın sonraki yerler güzel gidiyor. Bu sıra biraz zorluyor. Şimdi tığımı yine doladım. Bakın şu köşedeyiz. Gene şurayı yapıyoruz. Şu üst bakın şu toplama yerini. Tığıma doladım. Her trabzanın tepesine bir kere dolayıp çekiyorum. Tığımda biriktiriyorum bakın. 2, toplamda 10 kere tığımı trabzanların tepesine batıyorum. 5 oldu. 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 taneyi birden şimdi hepsini çekiyorum. Çektim ve topladım. Evet, şöyle yelpaze şeklinde şekli çıkıyor. Gördüğünüz gibi modelimize kenar uç yapmamıza gerek yok. Kendi zaten üçgen bir şeklini alıyor. Yeleklerde çok hoş duracak ve etolde. 1, 2, 3. Pardon, burada zincir çekmiyoruz. Çok çekiyorum. 1, 2, 3, kafam karıştı. Şimdi 3 zincir çektim. Bu tepeye topladığımız yere dörtlü bir fıstık yaptım. Liflerde yaptığımız gibi. 3 tane yine zincir çekiyorum. Hemen fıstığımın dibine battım. <clears throat> Zincir çekmeden yandaki zincirimin içine şöyle 1, 2 3 4 ve 5. 5 tane ikili trabzan, yine 1 2 3 4 5 6 zincir, 1 2 3. zincirin içine batıp tepeye bir pırpır oluşturuyorum. <clears throat> Evet, buradan gene devam ediyorum. 1 2 3 4 ve 5. Şimdi bu köşeye geldik. Burada iki kere tığıma doluyorum. İpimi iki kere doladım. Burada zincir vardı köşede. O zincirin içine batarak ikili böyle çekerek 3 seferde çektim. Bir trabzan oluşturuyorum kenara. 1 2 3 4 5 6 zincir yine çektim. Modelimi çevirdim. Bunu iki taraflı kullanabilirsiniz. Bakın böyle iki taraflı kullanılabilen bir model. Atkılarda, berelerde de kullanabilirsiniz. Tığıma yine doladım. Bakın bu şuradayız. Şu zincirli bölgedeyiz. Şurası. Buraya yine ne yapıyorduk? 6 zincirimi çektim. Buraya kenara zincirimizin içine yine 5 tane ikili trabzan. 2 3 4 5. Yine 1 2 3 4 5 6 tane zincir. 6 zincirden sonra 1 2 3. Yani modelimizi oturttuk. Şöyle modelim oturdu. Bakın. Bu şekilde üst tarafları da devam ediyorum. Bu modelimiz oturmuş hali. Yani ilk sırasını bitirdik diyebiliriz. Burada 1 2 zincir. Gerçekten örmesi çok kolay ve hızlı üreyen bir şey model. Evet, 5 tane çektim. Şimdi burada ne yapıyoruz? Burada zincir çekmiyorum. Zincir çekmeden bu fıstığımın tepesine sık iğne ile battım. Bakın. Yine zincir çekmiyorum. Hemen şuraya şöyle tutayım. Zincir çekmeden şu zincirimizin içine <clears throat> 1, 5 tane trabzanımı yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir. Üçüncünün içine batıyorum. 1, 2. Hemen yan taraftaki ikili zincirime yine geçtim. Buraya yine 5 tane ikili trabzan. 2, 3, 4 ve 5. Burada yine zincir çekmeden, yani siz isterseniz eliniz bakın bak böyle zincir çekmeden hiç kasmıyor ve düzgün duruyor. Eğer eliniz sıkı ve model toparlanıyorsa burada bir zincir çekebilirsiniz. Ama gerçekten gerek yok. Tığımı gene doladım. Hemen buradaki zincirin içine 1, 2, 3, 4, 5. Modelimizin son sırası bu. Diğer modelin gördüğünüz gibi zeminini oluşturduk. 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Üçüncüye batıyorum. Yine yan tarafa 2 zincirle geçtim. 5 tane ikili trabzan. Evet, son sıranın sonu. Buraya geldik. Yine tığımı iki kere doladım. Bu gördüğünüz zincirin içine şöyle batarak 3 seferde çekiyorum ikili trabzanımı. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yine zincir. Modelimi yine çevirdim. Buradayız başlangıçta. Buraya yine 5 tane ikili trabzanla devam ediyorum. 5. Yine 6 zincir ve üçüncüye buraya tepeye pırpır oluşturuyorum. 1, 2 zincirden sonra hemen yandaki 2 tane zincirimin içine yine 5 tane ikili trabzan.
Böyle. Şimdi yine burada yelpazemizi toplamaya başlıyoruz. 1 2 3 4 ve 5. Bakın fıstığın sağ tarafında 5, sol tarafından 5 tane olacak şekilde şöyle fıstığımız bu ortada. 1 2 3 4 ve 5. Hepsini birden çektim ve sabitledim. Evet, modelimiz oluştu. Şimdi yine 1 2 3 zincir, tepeye bir tane dörtlü fıstık, 1 2 3 İpimi doladım. Hemen ikili zincirin içine 5 tane ikili trabzan. 1 2 3 4 5 6 tane zincir çektim. İlk baştan üçüncüye sık iğne ile kapattım. 2 zincir. Yine böyle 3 4 5 ikili trabzan. Geldik bir yelpaze yapım yerine daha. Burada şöyle ipimi alıyorum. Tığıma doladım. Her trabzanın tepesine bir tane batıp çekip hepsini tığımda toplayacağım. 2 3 4 5. Fıstığın bir tarafında 5, diğer tarafında da 5 tane olmak kaydıyla 10 tane toplama yapıyoruz. Hepsini topladım. 10 taneyi böyle çekiyorum. Sabitledim. 1 2 3 zincir ve buraya 1 1 2 3, 4 ve 5. 4, pardon, fıstığımız 4 taneydi. 4 taneyi çektikten sonra 1, 2, 3 tane zincir. Fıstığın dibine battım. Hiç zincir çekmiyoruz. Buradan 5 tane ikili trabzanımı yapıyorum. 5 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir. Baştan üçüncünün içine sık iğneyle yapıp bir pırpır. Hemen yan tarafa da geçtim. Yapıp modelimi tamamlayacağım. Zincir çekmiyordum. Doladım ipimi. İki kere doluyorum. Bu kenardaki zincirin içine şöyle iki tane ikili trabzan çekiyorum. Evet, modelimiz bu. Şöyle göstereyim. Şu şekilde modelin bitmiş hali. Evet, çok güzel bir model. Dediğim gibi yeleklerde etol, atkı, aklınıza gelecek her şeyde kullanabilirsiniz. Modeli göstermesi benden, istediğiniz yerde kullanması sizden. Dediğim gibi 3 farklı iple yaptım. Bu ipim daha biraz kalın. Angora bildiğiniz gibi ince. Burada orta kalınlıkta bir ip. Üçüyle de modeli göstermek istedim sizlere. Eğer ki yaptığım modellerimi beğeniyorsanız ya da yapmamı istediğiniz modellerim varsa Instagram hesabından Serpil'in Göz Nuru olarak bana ulaşabilirsiniz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videolarımdan haberdar olmak için zil açmayı unutmayalım arkadaşlar. İyi günler.